YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Aksa Elektrik'te fatura ödeme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Bunun için Aksa Elektrik'in resmi internet sitesini açıyorsunuz. Açtıktan sonra fatura sorgulama bölümüne gelin. Fatura hesap no, TC kimlik numara ya da vergi kimlik numarasını yazın. Güvenlik kodu yazıp sorgula butonuna bastığınızdan sonra buna fatura bilginizi görüntüleyebilirsiniz. Kredi kartı ile ödeme yapmak için giriş yapıyorsunuz. Ardından kredi kartınızı ödeyebilirsiniz. Onun dışında anlaşmalı kurumlar ve bankalar aracılığıyla da yine Aksa Elektrik faturanızı ödeyebilirsiniz. Online ödeme gibi seçeneğiniz bulunuyor. Gerçekten bu online ödeme harika bir hizmet, bunu söyleyelim. Faturanızı sorgulamak ve ödemek oldukça basit ve kolay Aksa Elektrik'in resmi internet sitesi üzerinden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.